Tosun Paşa Yeşil Vadi neresi? Tosun Paşa filmi ne zaman nerede çekildi? 1976 Kartal Tibet yapımı filmin özellikle ne zaman çekildiği ve filme konu olan Yeşil Vadi'nin neresi olduğu merak ediliyor. Kemal Sunal, Müjde Ar, Adile Naşit, Şener Şen gibi Yeşilçam'ın efsane isimlerinin rol aldığı Tosun Paşa filmiyle ilgili merak edilen detaylar haberimiz içerisinde yer alıyor. Tosun Paşa filmi ne zaman çekildi? Tosun Paşa, 1976 Kartal Tibet yapımıdır. Tosun Paşa karakteri Ahmet Tosun Paşa'dan esinlenmiş olup film 1 Şubat 1976 yılında gösterime girdi. Tosun Paşa filmi nerede çekildi? Tosun Paşa filminin hikayesinin İskenderiye'de geçmesine karşın filmin tüm çekimleri İstanbul'da gerçekleştirildi. Tellioğulları'nın, Seferoğulları'nın ve Daver Bey'in konaklarına ait sahneler Hidiv Kasrı ve Göksu Kasrı'nda çekildi. Dış sahnelerin birçoğu ise Emirgan Korusu'nda çekildi. Tosun Paşa filminin çöl sahneleri ise Kilyos'ta çekildi. Tosun Paşa Yeşil Vadi neresi? Tosun Paşa filminde Yeşil Vadi sahneleri ise Kemerburgaz Ağaçlı Köyü'nde çekildi.